Koronavirüs nedeniyle yurt dışı seferlerini askıya alan ve on bir Haziran'dan itibaren uçuşlara yeniden başlayan Türk Hava Yolları'nın Temmuz ayı uçuş takvimi belli oldu. Türk Hava Yolları on altı Temmuz itibariyle İran'ın başkenti Tahran'a tarifeli seferlere başlayacak. Temmuz ayı uçuş planı ile ilgili olarak Türk Hava Yolları resmi internet sitesinden bir açıklama yapıldı. Açıklamada ulusal ve uluslararası sağlık otoriteleri ile yaptığımız titiz çalışmaların sonucunda daha sağlıklı ve güvenli standartlara sahip uçuşlarla sevdiklerimize, keşiflerimize ve biriktirilecek anılarımıza tekrar kavuşuyoruz. Bu dönemde plan yapmanın ne kadar zor olduğunu bildiğimiz için sizlere esnek seyahat imkanları sunmaktan mutluluk duyuyoruz. yirmi Temmuz iki bin yirmiye kadar alacağınız biletlerinizi otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar yapılacak başka bir uçuş için değiştirebilir ya da tarihini daha sonra belirlemek üzere biletinizi açığa aldırabilirsiniz. Detaylı bilgi için esnek seyahat sayfamızı incelemeyi unutmayın. Uçuş takvimi Temmuz ayı sonuna kadar uygulanacak uçuşlarımızı göstermektedir. Yeni seyahatleriniz için uçuş planımız güncellendikçe bu sayfadan sizlerle paylaşacağız denildi.